Herkese merhabalar. Bugün sizlere algoritmamızın Telegram botu olan A I Nero botu tanıtacağım. Kendisi uygulamamız üzerinden kullanabileceğiniz tüm hizmetleri aynı şekilde buradan da kullanabiliyorsunuz. Ee, içerisinde birçok özellik barındırmaktadır. Ee, Nerobot üzerinden yapay zeka botumuz, sohbet botumuz olan Nerobot üzerinden e, alabileceğiniz sinyalleri yine aynı şekilde buradan hızlıca alabilirsiniz. Scanner algoritmasına bakabilirsiniz. Hacim listesi, coin analizi, indikatör, pump sinyalleri, anlık haberler, balina sinyalleri, bu tür algoritmamız üzerinden yapılabilecek tüm hizmetleri aynı şekilde buradan yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ekranda benim haber güncellemelerinden tutun gelecek olan sinyallerin hepsi bana burada gelmektedir. Kırmızı butonlu olanlar short'u temsil ediyor, yeşil butonlu olanlar ise e, long sinyalini temsil ediyor. Neden bu şekilde geliyor diye soracak olursanız şu an yapay zekamızın kendisi bu şekilde gönderim sağlıyor. E, tamamen uygulamamız üzerinde hedeflerle beraber, uygulama e, üzerinden hedeflerle beraber gelmektedir. E, gerçekten çok başarılı diyebilirim. Gün geçtikçe daha da çok başarılı olmaya devam ediyor. Şimdi sizlere sinyallerin hedeflerine nasıl geldiğini göstereceğim. Hangi sinyalde nereden gelmiş, nereden vermiş ve nereye kadar gittiğini göstereceğim. Ek olarak şunu da belirtmek istiyorum ki bazı sinyalleri üst üste gönderiyor. Örnek veriyorum X R P'ye şu an bakacak olursanız üç tane üst üste aynı anda sinyal göndermiş ve X R P'ye şimdi birazdan bakacağız. Gerçekten de muazzam bir yükseliş yapmış. Ee, geçmiş sinyallerin hepsine teker teker bakamayacağız ama içlerinden ara ara seçtiklerimi göstereceğim ekranda süre kısıtından dolayı. Sizler yine aynı şekilde kendiniz de bakabilirsiniz. Durdurup videoyu. Giriş noktası zaten orada gösteriyor price kısmında. E, aklınıza bir soru olursa yorum kısmından ya da WhatsApp'tan, Telegram'dan canlı destekten yedi yirmi dört saat bizlere ulaşabilirsiniz. Çok muazzam sinyaller gerçekleştiriyor. Çok muazzam sinyaller veriyor. Hadi şimdi verilen sinyalleri kontrol edelim.